Battery Staj programında sizi bekleyen ilk şey samimi bir çalışma ortamı olacak. Ben yöneticimle aynı odada çalışma fırsatı yakaladım ve ona aklıma takılan her şeyi sorabiliyorum. Burada gerçekten fikirlerinizi açıkça ifade edebileceğiniz ve fikirlerinize değer verildiğinin hissettirildiği bir ortamda çalışma şansını yakalamış olacaksınız. Ee, Battery Staj programında size bir proje teslim edilecek ve baştan sona onun bütün sorumluluğu sizin üzerinizde olacak. Battery Staj programının bir diğer artısı da üç yıl ard arda Türkiye'nin en iyi işvereni seçilen B A T Türkiye'de ki çalışma ortamını yakından gözlemleme şansı olacak. Buranın en büyük artılarından bir tanesi her sabah geldiğinizde güler yüzlü ve motivasyonu yüksek insanlarla çalışma arkadaşlığı yaşayacak olmanız. Ee, benim Battery Staj programına dair en çok sevdiğim detaylardan biri de burada her gün operasyonla iç içe olabilmek.